Merhaba, Seçmece Eğitim'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cebirsel ifadeleri ele alacağız. Günlük hayatta bilmediğimiz kelimelerin, aklımıza gelmeyen terimlerin, hatırlayamadığımız ifadelerin yerine kullanmış olduğumuz sihirli bir sözcük var. Nedir bu sözcüğümüz? Şey deriz, aklımıza gelmeyen herhangi bir şey için ya da e, bilmediğimiz bir e, durum için şey ifadesini kullanırız. Benzer şekilde matematikte de herhangi bir ifadenin değerini bilmiyorsak eğer buna karşılık değişken terimini kullanmaktayız. Ve değerini bilmediğimiz herhangi bir ifade için bu değişkeni ifade edecek bazı semboller kullanmaktayız. Bu semboller harflerden olabilir, şekillerden olabilir ama genellikle ortaokul düzeyinde biz bunları A gibi, B gibi, X, Y, Z gibi harflerde göstermekteyiz. Evet, burada bazı ifadeler verilmiş. Bunları değişkenler kullanarak yazmaya çalışalım. Birinci ifadede diyor ki Ayşe'nin yaşının beş fazlası. Biz Ayşe'nin yaşının kaç olduğunu bilmiyoruz. Ayşe üç yaşında da olabilir, otuz yaşında da olabilir. O yüzden Ayşe'nin yaşı farklı değerler alabileceği için bu bir değişkendir. Ve bu değişkeni herhangi bir sembolle gösterelim. Mesela Ayşe'nin yaşına A diyelim. Ayşe eğer A yaşındaysa bir ifadenin beş fazlası demek bu ifadeye beş eklemek demektir. Yani bu ifadeyi beş ile toplamaktır. O zaman ne yaparız? Ayşe'nin yaşına beş eklememiz gerekir. Aynı şekilde ikinci ifadede demiş ki babamın boyunun sekiz eksiği. Yine burada babamın boyunun ne kadar olduğu belli değil. Bunun sekiz eksiğini bulabilmek için burada babamın boyuna herhangi bir sembol verelim. Mesela B olsun. sekiz eksiği demek de bundan sekiz çıkarmak demek. Bunu ifade ederken de B eksi sekiz şeklinde ifade edebiliriz. Kitaplarımın sayısının yarısı. Yine buradaki ifadede kitaplarımın sayısının ne kadar olduğu belli değil. Mesela x tane olsun kitaplarım. Bir ifadenin yarısı demek onu ikiye bölmek demektir. O zaman buradaki ifadeyi x bölü iki şeklinde ifade edebiliriz. Sınıftaki öğrencilerin iki katı. Sınıftaki öğrencilerin sayısının kaç olduğunu bilmiyoruz. Mesela buna y diyelim. Bunun iki katını bulabilmek için e, herhangi bir sayının veya herhangi bir değerin iki katı demek bunu iki ile çarpmak demektir. Biz bunu gösterirken şu şekilde iki çarpı y diye de gösterebiliriz. Ama bu şekilde çarpım durumundayken değişkenlerle sayılar, sayıları başta yazmak genellikle daha hoş olmaktadır. iki çarpı y şeklinde de yazabiliriz. Ama bazen zaman zaman kaynaklarda bu çarpı böyle açık açık yazılmaz da bunu sadece şu şekilde iki y şeklinde de görebiliriz.
Bir diğer ifademiz soruların üç katının dört eksiği. Bu diğerlerine göre biraz daha farklı. İki tane tamlama e, var burada. Soruların üç katının dört eksiği. Soruların sayısını bilmiyoruz. O zaman bu sorulara mesela S diyelim. S e, değişkeniyle gösterelim. Bunun üç katı demek, bunu üç ile çarpmak demek. Demiştim ki çarpım durumunda olunca sayıları başa yazmak daha güzel olur. Soruların üç katının, yani bu ifadenin dört eksiği. O zaman ne yapacağız? Buradan dördü çıkartacağız. Şu alttaki biraz daha farklı. Tabakların dört eksiğinin üç katı. O zaman burada biz tabakların sayısını bilmiyoruz. Tabakların sayısını mesela T ile gösterirsek bunun dört eksiği demek, bundan dört çıkartmak demek. dört eksiğinin üç katı dediği için bunun üç katını almamız lazım. O yüzden bunu parantez içine aldıktan sonra dışına şu şekilde üç ile çarpıyoruz. Veya bunu hani şu şekilde de çarpsak olurdu. Çünkü çarpmanın değişme özelliği var zaten. Buraya da yazsak, bu şekilde de yazsak, bu şekilde de yazsak herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. İçerisinde en az bir değişken ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler diyoruz. Az önce göstermiş olduğumuz ifadelere bakalım. Mesela Ayşe'nin yaşının beş fazlası demiştik ve onu da gösterirken A artı beş şeklinde göstermiştik. Buradaki bizim A ile göstermiş olduğumuz bir değişken ve bir tane de işlemimiz var. O zaman buradaki ifadeye biz cebirsel ifade diyoruz. Bu cebirsel ifademizde A farklı değerler alabileceği için buna değişken diyoruz. Ve yanında herhangi bir değişken olmadığı için şuradaki ifademize de sabit terim diyoruz. Bu ifadelerden e, şuradaki sınıftaki öğrencilerin iki katını göstermiş olduğumuz iki y ifadesini ele almak istiyorum. Buradaki iki çarpı y'yi biz gösterirken iki y şeklinde de gösterebiliriz demiştik. Burada y zaten değişken ve işlem de içeriyor. O halde bu haliyle göstersek de bu haliyle göstersek de her ikisi de cebirsel ifadedir. Bu cebirsel ifadede değişkenin yanında çarpım durumunda bulunan sayılara katsayı diyoruz. O zaman buradaki iki katsayı konumundadır.
üç C artı iki x eksi sekiz şeklinde bir cebirsel ifademiz var. Bu cebirsel ifademizi bir inceleyelim. Baktığımız zaman y'nin değerinin ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman bu bir değişkendir. Aynı zamanda x'in değerinin ne olduğunu da bilmiyoruz. X de bir değişkendir. O zaman bizim burada x ve y değişkenlerimiz. Şurada sekizin yanında herhangi bir değişken olmadığı için tabii bunu e, önündeki işaretiyle birlikte almalıyız. Şurada şu eksi sekizimiz bizim sabit terimimizdir. Değişkenlerin yanında burada her ne kadar göstermemiş olsa da biz biliyoruz ki burada aralarında çarpma vardır. Gösterse de göstermese de ve çarpım durumunda bunlar. O yüzden burada üç ve iki sayıları aynı zamanda katsayıdır. Şu şekilde artı ve eksi ile ayrılan ifadelerin her birine de her bir bölümüne de terim diyoruz. O zaman şuradaki üç C ifadesi bir terimdir. iki x ifadesi bir terimdir. Ve şuradaki eksi sekiz de aynı zamanda bir terimdir. Baktığımız zaman bizim burada şöyle bir tekrar edelim. üç tane terimimiz var. Bu terimlerin birisi üç C, birisi iki x, birisi eksi sekiz. İki tane değişkenimiz var. Bunlar x ve y ve sabit terimimiz de eksi beştir. Bir farklı ifadeyi incelemek istiyorum. Karenin bir kenarı diye bir ifade vermişiz. Burada karenin bir kenarının ne olduğunu bilmiyoruz. Değerinin ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman mesela bunu A ile ifade edelim. Burada A dediğim zaman ben kaç tane A var? Bir tane A var. Ve çarpma işleminde birin herhangi bir etkisi olmadığını biliyoruz. Bunu böyle yazmak yerine bir çarpı A da yazsak yine buna eşittir değil mi? O halde bakalım. Ha, A yazmışız, ha bir çarpı A yazmışız. Bunlar ikisi aynı şeye karşılık gelmektedir. Baktığımız zaman burada aslında gözükmese de şunda aslında gözükmese de bir tane e, işlem var. E, zaten gözükür şekilde bir tane de değişken var. İfade ister bu şekilde verilsin, ister bu şekilde verilsin. Bu bir cebirsel ifadedir. Ve bu değişkenin yanında her ne kadar gözükmüyor olsa da bir e, çarpım durumundadır ve bir burada katsayıdır diyoruz.
Şu örneğimizi bir inceleyelim. Bir araba saatte doksan kilometre bölü saat sabit hızla gitmektedir. Bu arabanın durmadan bir, iki, beş ve yedinci saat sonunda kaç kilometre yol gideceğini bulalım. Şimdi arabamızın aslında kaç saat e, gittiği de tam olarak belli değil. Ve her bir saatte doksan kilometre yol gittiğine göre ne kadar yol giderse bunu doksanla çarpmamız gerekir. O zaman biz bunu cebirsel olarak ifade ederken doksan çarpı x şeklinde ifade ederiz. Eğer ki arabamız bir saat gittiyse burada e, saat yerine bir yazmamız gerekir. Birinci saatin sonunda doksan kilometre yol gider. Ama iki saat giderse bu kez saatin yerine iki yazmamız lazım. İkinci saatin sonunda yüz seksen kilometre yol almış olur. Eğer beş saat giderse bu kez süreye beş yazmamız lazım. Ve dört yüz elli kilometre gider. Eğer yedinci saatin sonunu hesaplamamız gerekirse de değişkenimize yedi yazmamız lazım. altı yüz otuz kilometre yol gider diyebiliriz. Yeni bir örneğimiz var. Aşağıdaki cebirsel ifadelerin değerini değişkenlere verilen değerlere göre hesaplayınız. Şimdi x değişkeni için üç değerini vermemizi istiyor. Az önce değinmiştim. Değişken ile yanındaki sayı arasında herhangi bir işlem yoksa bile bunun arasında çarpma işlemi varmış gibi düşüneceğiz demiştim, değil mi? O zaman bu iki x dediğimiz şey aslında iki çarpı x'tir. X gördüğümüz yere de ne yazmamız lazımmış? üç yazmamış, yazmamız lazımmış. O zaman iki çarpı üç eşittir altı olacaktır bu cebirsel ifademizin değeri. İkincisine bakalım. İkincisinde değişkenimiz y değişkeni. Y değişkenine dört değerini vermemizi istiyor. Yine benzer şekilde burada yazılan üç y aynı zamanda üç çarpı y'dir. O zaman y gördüğümüz yere dört yazalım. Ve işlem önceliğine dikkat edelim. Çarpmanın önceliği var. üç kere dört on iki. on ikiden de iki çıktığı zaman bu e, ifademizin değeri on olacaktır. Sonuncusuna bakalım. Sonuncusunda A için beş değerini vermemizi istiyor. Yine şurada yedi A'da şurası çarpım durumundadır. A gördüğümüz yere beş yazalım. yedi çarpı beş eksi beş bölü altı.
Pardon. Eşittir. Ee, burada yedi kere beş otuz beş. otuz beşten de beş çıkartırsak otuz bölü altı, yani işlem sonucumuz beş olacaktır. Bir cebirsel ifadede üstleri aynı olan bir değişkenin aynı veya farklı katsayılara sahip terimlerine benzer terimler diyoruz. Örnekler üzerinde buna bir bakalım. Mesela iki a artı üç y eksi sekiz şeklinde bir cebirsel ifademiz var. Baktığımız zaman burada buradaki değişkenimiz a, buradaki y, başka da bir değişkenimiz yok. Haliyle burada benzer terim yok. Ama bu şu şekilde olsaydı iki a artı üç y eksi sekiz a şeklinde olsaydı, bakın buradaki değişkenimiz a, buradaki y, buradaki de a. Bunun kuvvetine baktığımız zaman üstte gözükmeyen bir bir vardır. Bunun da üstte gözükmeyen bir vardır. Üstleri aynı. Katsayılarının aynı olması diye bir işaret yok. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. O zaman buradaki iki a e, terimi ile buradaki sekiz a terimi bunlar benzer terimdir diyoruz. Burada şuna değinmek istiyorum. Az önce sekiz a şeklinde ifade ettik. Benzer terimler belirlenirken önündeki işaretine de dikkat etmemiz lazım. Buradaki iki a ile eksi sekiz a birbirine benzer terimlerdir. Ve benzer terimler kendi aralarında toplanıp çıkartılabilir. Yine örneğimize bakalım. Bir karenin bir kenarı A birim uzunluğunda olduğuna göre karenin çevresini cebirsel olarak ifade ediniz demişiz. Kare tüm kenar uzunlukları birbirine eşit bir dörtgenimizdi. O zaman şu şekilde bir kare çizmeye çalışalım. Bunun bir kenarı A uzunluğundaymış. Burası A kadarsa burası da A kadardır. Burası da A kadardır ve burası da A kadardır. Çevre dediğimiz şey kenar uzunluklarının toplamıydı. O zaman bunun çevresi eşittir. A artı A artı A artı A. Bu A'ların her birisinin bir A olduğunu söylemiştik. O zaman çevresi ne yapacaktır? dört A yapacaktır. Bunu yazarken araya çarpı da koyabiliriz veya şu şekilde de yazabiliriz demiştim. Burada bakın bu A'ların her birisi benzer terimlerdir. Kendi aralarında toplanıp dört A şeklinde yazdık.
Yeni örneğimize bakalım. Bir karenin çevresi on iki A eksi sekiz birim olduğuna göre karenin bir kenarının uzunluğunu bulunuz. Bu kez bize çevresini vermiş. Bir kenarın uzunluğunu istiyor. Karenin tüm kenarlarının uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre ve dört tane de kenarı olduğuna göre burada verilen çevreyi bizim dörde böldüğümüz zaman bir kenarının uzunluğunu buluruz. O zaman on iki A eksi sekizi dörde bölmemiz lazım. Şimdi şöyle hatırlayalım. Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi yaparken paydalarının ortak olması lazımdı, değil mi? Paydalar ortak olduğu zaman payları birbirinden çıkartıp ortak paydayı da aşağıya aynı şekilde yazıyorduk. Burada payları birbirinden çıkarmış, ortak paydayı da aşağıya yazmış. O halde bizim buradaki dört olan paydamız hem on iki A'ya aittir hem de sekize aittir ve aradaki işlemimiz de eksidir. O zaman bunu biz şu şekilde yazabiliriz. on iki A eksi şey pardon on iki A bölü dört eksi sekiz bölü dört şeklinde yazabiliriz. Burada da şurası zaten çarpım durumunda olduğuna göre bunlar birbiriyle sadeleşebilir. on iki ile dördü sadeleştirirsek üç A eksi sekizi de dörde bölersek iki olacaktır. Demek ki karenin bir kenarının uzunluğu üç A eksi iki kadarmış diyebiliriz. Evet, bu videomuzun içeriğinde cebirsel ifadeler konusuyla ilgili nelere değindik? Kısaca bir özet, özetleyelim istiyorum. İçerisinde demiştik ki en az bir tane değişken ve işlem olmalı demiştik. Ve neler vardı? Artıyla veya eksiyle ayrılan her bir ifadeye terim demiştik. Değişkenlerin yanında çarpım durumunda olan ifadeleri ne dedik? Katsayı deniliyor dedik. Eğer herhangi bir terimin yanında değişken yoksa ona sabit terim dedik. Ve son olarak da benzer terimlerimiz vardı. Eğer e, terimlerimizde aynı değişkenler var ve bunların üstleri de aynıysa bunlara benzer terimler diyorduk. Benzer terimler kendi arasında toplanıp çıkartılabilir e, dedik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler için e, yararlı bir içerik hazırlayabilmişimdir. E, videomuzu beğenmeyi, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.